AGALARIM merhaba. Telaş yok. Titçi Reis'imizin serisi birazdan başlangıç gösterecek. Evet, videonun başında da gördüğünüz üzere çekiliş yapıyorum. Elimden gelen kadar bunu özellikle belirteyim. 2 adet 450 hep kodu çekilişi yapacağım. Bunu kanalımızın 500 abone olmasına özel gerçekleştiriyorum. Şu an elimden gelen bu. İleride daha fazlalarını illaki yaparız. Herhangi bir sorun yok bundan yana. Şu an Apex'te bu görsel görmüş olduğunuz görüntü. Şamanımı kasıyorum. Şöyle hatta bir Kordrakonis çekti. Onu da birlikte açalım istiyorum. Hadi bakalım, bu da güzel olur dedim ama Jade geldi. Buradan işlenmemiş. Neyse, önemli değil. Abi bir beğeni, bir yorum ve kanala abone değilsen de abonelik. Bu şartlarımız. Yoruma da katılıyorum yazabilirsin. Nokta koyabilirsin. Yani video için görüşün varsa onu bile yazsan çekilişe dahil oluyorsun. Yazmanızı rica ediyorum ve ben sizinle iletişime geçeceğim. İki kişi zaten hani birebir yazışarak görüşerek de kodları teslim edebilirim. Yani bir sorun yok ondan yana. Herhangi bir yorum yapmanız tamamıyla yeterli. Ticaret serimizin 3. bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Titçi Reis'imiz şöyle farklı bir CH'den girdim. Önce bir sonuçlara bakalım. Sonra ben toparlayacağım. Bir de bu Twitch drop ödüllerinden o 3 günlük depoyu indireceğim. Onları halledeceğim. Ama önce bir birlikte bakiyeye bakalım. Ne olmuş, ne bitmiş. Azıcık da şöyle bir buçuk meylik kadar da çöp toplayıp sattım hani satıcıya. İşte silahtır, milahtır, bir şeylerdir. Şöyle açalım sizinle birlikte kişisel premium dükkanı. Oo abi 2,5 wonluk satış var. Lanetli küpeler gitmiş abi. Nihayet. <laughs> Güzel, güzel, gayet güzel. Üzerime alıyorum. 2,5 wonumuz var. Bunu güzel bir şekilde değerlendireceğiz. Hayırlı uğurlu olsun. Bunları da ben şimdi normal pazara kurayım. Öyle çıkayım. İlerleyen dakikalarda bir ticaret camı alalım. Ticaret camı diyorum. Kişisel premium dükkanı alalım. Ama şu 3 günlük Twitch drop ödüllerini bir yiyelim, ondan sonra alalım arkadaşlar. Orada bir şey olmasın. Onun için bir önceki bölümde sizden affınızı rica etmiştim ama <laughs> umuyorum kızmıyorsunuzdur. Zaten o da beleş. Hani ödülü yani siz anladınız. Neyse abi hadi devam edelim. <laughs> Agalar şöyle çarı buraya park etmiştim video açılışı için işte. O ara Ali geldi. Atek Twitch'ten tanırsınız muhtemelen. Okey sandığı açıyormuş. Bayağı bir şeyler attı. Ben de onları şöyle dızladım abi. Tabi bayağı bir şeyler dedim. Bize göre bayağı bir şeyler. Hani maymun yumurtası, örümcek yumurtası hatta atmaya devam ediyor. Razador mazador atıyor. Bakın topluyorlar. Neyse biz nasibimizi aldık buradan. Bizim için kafi. Çok da devam etmeyeyim şimdi, yanlış anlaşılmasın. Ben şunları da yine pazarımıza eklerim. Yine hiç olmadı. Buradan bize bir 5M çıkar. Şuradan bir şimşek çarpma misilleme alırsak biz anlaşırız. Agalar güzel gezdim yine. İyi doldurdum envanteri. Şöyle şu kitap sandığı misillemeleri de sizinle birlikte açmak istedim. Şöyle başlayalım. Ruh vuruşu güzel. Ateş yok. Yapma.
Bir daha. Yani şunlar şimşek çağırma da olabilirdi değil mi? Hadi abi. Ejderha darbesi misilleme yine gidebilir. Ateş yok, misilleme yok ya. Buradan bir tek ruh vuruşuyla ayrıldık. Şu ejderha darbesini de yine biz bir ayıralım. Ben onun piyasasına da bakayım. Bunları atabiliriz abi. Bunlara yapacak bir şey yok. Bunlar tamamen çöp yazar. Sandık haline satsaydık arkadaşlar ortalama 3.5 M'den gidiyordu. Yani 20 M'si vardı oranın. Şöyle herhalde ruh vuruşu misilleme 10M. Darbede 2.5-3M falan, yani bir 5M bize kadir oldu ama yerden aldık sonuçta, sorun yok. Bunları da yine pazara ekleriz. Agalar burası biraz yüklü, burayı göstereyim dedim. Şöyle 9 şeytan hatırası, bir de artı 8 cennet küpe bulduk. Haberiniz olsun. Yani bura biraz yüklü olduğu için bunları videolara muhakkak eklemek istiyorum ki kafalarda bir soru işareti olmasın. Gayet güzel oldu. Evet, şöyle envanteri de görüyorsunuz. Dolduruyoruz. Az kaldı. Şuraları da doldurayım tamamen. Sonra kişisel premium dükkanı indiririz abi. Şimdi agalarım şöyle yerlerde çok güzel şeyler buldum. Evet, farklı bir çardayım şu an. Bunu vakti zamanında ben ta Charon'a başlayacakken açıp da işte Lucifer'ın piyasasına baktığım bir çar. Hani markayla ticaret camı alıp Tiççi reisimiz burada gördüğünüz üzere envanterinde hiç yer yok abi. Envanterinde hiç yer olmadığı için ise bu çarın envanterinden ufak bir destek alıyoruz. Sebebi ise şu. Abi kişisel premium dükkanda eşyalar kaldı. Onları da envantere indiremiyorum. Paketle dahi pazar kuramıyorum şu an. Böyle inanılmaz bir garip grup işi oldu. Yani bakın düşünün, artık biz bile çöpleri yere atıyoruz arkadaşlar. Şurayı az önce ben envanterden boşalttım. Yani o derece olduk. Bakınıyorum ediyorum, başka bir şeyler var mı? Yok. Şimdi şu süs taşlarını bu çara vereceğim. Süs taşlarını verdikten sonra da abi şununla bir normal paketle pazar kuracağım. Tici reisimizle. Daha sonra pazarı kurduktan sonra onlar satılacak. Ve bundan o süs taşlarını vesaireleri alıp tekrar kişisel premium dükkanda pazar kuracağım. Bu arada buz alevi taşı da 2 taneymiş. Gözümden kaçmadı. Burası 3M abi. Allah bereket versin. Aga şöyle kaydı açtım. Zaten pazarı açtım. Kaydı açana kadar çekildi 3-5 parça bir şeyler. Şu envanteri bir temizleyelim abi. Şöyle bir pazar dursun. Temizlik yapalım. Daha sonra kişisel premium dükkanı indirir. Avcılığımıza başlarız. Ticaret camına 2 gündür hiç bakmıyorum. Yani ne var ne yok, neler değişti, neler arttı, neler düştü. Hiçbir fikrim yok. Önce ona bir bakmam lazım. Ondan sonra tekrardan yine toplama toparlama yapacağız bir şeyleri. Agalarım şöyle envanter temizliği yapmak için biliyorsunuz kurduğumuz bir pazar vardı. Orada yaklaşık olarak bir gecede diyelim 30 M'lik bir satışımız olmuş. Güzel oldu. Envanterimizde yer de açıldı. Kişisel premium dükkan konusunda şimdi al diyen de var, alma diyen de var. O yüzden ben de her iki tarafında gönlü olacak şekilde hareket edeceğim. Şimdi zaten bu Twitch drop ödüllerinden biliyorsunuz 3 günlük bir dızlamıştık. Onu bir tabii kullanacağız. Böyle hani bedavadan bulduğumuz şeyleri kullanmaya çalışacağız kişisel premium dükkan tarafında. Onun dışında şimdi elimde hala bir envanter, yani iki envanter hatta daha doğrusu ürün var. Bunları da ben yine paketle kuracağım. Paketle kurduğum zaman biraz kilitleniyorum ama Şu an 3 won'a yakın bir paramız var. Elimizde biliyorsunuz deri kapşonumuz hala duruyor, satılmamış. 1.40'a atıyoruz. 1.35'e düşerim. Şimdi kuracağım pazarda gidecektir diye düşünüyorum. Onun dışında bir cennet küpe 8'imiz var. Şeytan hatıramız var. Artık madem hani paketle kurmaya devam edeceğiz bir süre. Bunu iki çara çıkarmayı düşünüyorum. İki çar paketle kuracağım. Çünkü diğer türlü abi envanteri boşaltamıyorum. Envanteri boşaltamadığım için de ticarete giremiyorum. Yani şu anda bu para yatıyor envanterde, öyle söyleyeyim size. Bu parayı işletmek lazım. Ben biraz cam araştırması yapacağım şimdi. Güzel bir şeyler buldukça geliyorum. Şimdi arkadaşlar güzel bir kar yakaladım. Ancak yine satış ömrü biraz uzun sürecek. Şöyle 4 Efsun, bir tane kılıç artı 9. Ben hatta bunun kutsama küresini de atacağım. Kutsama küreleri 2.5-3 M dolaylarında. 5. Efsun'u da getireceğim. Şöyle baktım abi 2 won'a kadar 5 Efsun'lu yok. Hani şunları da şöyle göstereyim size. Artı bir kılıç. Gayet güzel. Hani 1.5 won'a 5 Efsun yapıp pazarımıza eklemeyi düşünüyorum. 5 Efsun olursa yani satış ihtimali daha da artar. Hani çarımız falan olsaydı burada şu yani taşını da temizleyebilirdik ama öyle bir seçeneğim yok ne yazık ki şu anda. Ama bunu alalım. 5. Efsun'u ekleyelim. Pazarımıza 1.5 won'dan atalım. Başka çünkü hani 5 Efsun 2 won'dan başlangıç gösteriyor. Yani 1.5 won'a da gideceğini düşünüyorum. Yani bir 10 M'de hani kutsama küresine harcasak buradan karımız yaklaşık bizim yine nereden baksan 80-90 M olacaktır. Hayırlı olsun. Şöyle inci gibi dizdiğimiz bir pazarımız var arkadaşlar. Şöyle fiyatları da size göstereyim. Duraklatıp bakabilirsiniz bulduğumuz ürünlerden. Şöyle kılıca evet 5. Efsun'u getirdim. 5 tane mi kutsama küresi yedi. 2 çeviklik geldi. O da kötü değil. 6 güç, 3 bayılma, 2 çeviklik. Yani güzel, tam birinci köy standartlarında bir kılıç yani. Şunu 1.35'ten kurdum abi onun dışında. Şöyle akik falan bulduğum yerden onları ekledim. Üretimler var şurada. Ya belki hançer giderse <laughs> ümitlendirir. Abi Titan kalkanlara şaşırdım. Dün 2 tane Titan kalkan kurmuştum pazara. 13M'den falan sanırım tanesi olacak şekilde gittiler. Yani 25M'de oradan dızladık vergiyi düşünce. Gayet güzel oldu. Yani şu an böyle pazarı ben buraya park ettim abi. Biraz geçsin aradan, girer bakarım ne durumda diye. Agalarım pazarımızı kapattık. Şöyle 341 M'lik bir bakiyemiz var. Ve ayrıca kılıcımız da kapşonumuz da hala duruyor. Yani hemen hemen 3.5 ona geldik. Şaka maka çok iyi ilerliyoruz. Ben şimdi biraz cam avcılığı yapacağım abi. Cam avcılığından bir şey çıkarsa hemen sizi bilgilendirmeye geliyorum. Agalarım bir süredir Titçi Reis'imize devam edemiyoruz. Bu etkinliğin değişmesi Nesne Market'i vurdu. Nesne Market de bizi ne yazık ki ticaret camı olarak vurdu. Hani o yüzden şöyle hani vallahi inanın şöyle geze geze pazar bakıyorum. Yani çok enteresan bir hale büründü işler. Üzücü. O yüzden de hani bir uyguna ürün düşüremiyorum satmak için. Öyle bakınıp duruyorum kendi kendime.
Nesne Market komple yok. Zaten görüyorsunuz alttan da yazıyorlar. Ki oynayanlarınız da biliyordur muhtemelen. Yok abi bir şey de bulamıyorum, alamıyorum da öyle boş boş geziyorum. Hani o yüzden de video size gelişi bayağı bir aksayacak öyle görünüyor. Hani bunlar da bayağı piyasasının üstünde şeyler az çok. Onları da öğrendik zaten. Yani kusura bakmayın o yüzden. Yani <laughs> gerçekten Gameforge'un hatası yüzünden bir gün kusura bakmayın diyeceğim aklıma bile gelmezdi. Çok enteresan. Bilemiyorum yani çok garipsedim bu durumu ben de. Agalar şimdi ticaret camımız yok ama şöyle bir tane tahta ayakkabı buldum artı 8. 1.5 KP, 10 ok savuşturma, 6 ok. Güzel görünüyor, gözüme de güzel geldi. 77 M'de bakiyesi var. Bunu alıp bir won 20 M'den atarsak gideceğini düşünüyorum. Şöyle bir de şaman kaskı var 1.5 ona da cam yok ya, bunu teyit edemiyorum. Ya tahta ayakkabı her türlü satarız. Bunun ölüsü bile en kötü yani yine aldığımız fiyatı da gider. O sıkıntı değil ama şu şaman kaskını teyit edemiyorum. O bir tık kötü oldu. Bir de agalar şöyle bir 15M'ye 146 adet sağlam ip çekiyorum. Bunları beşli beşli ayırıp 1.5M'den satacağız. Birazcık bize böyle bir şeyler bırakacak diyelim. Hem biraz çöp topladım hem de biraz işte size gösterdiklerimi aldım. Şöyle abi sağlam iplerimi onlusu 2.8, beşlileri 1.5'dan olacak şekilde kurdum. Onun dışında ayakkabıyı şöyle tam 100M şeklinde kurdum. Abi bir kere muazzam ya. Sen ninja kasıyorsun sürgünde, şaman kasıyorsun. Koyacaksın abi. Uzaktan vuranlar onda bir ihtimalle vurmayacak sana bak. Mis gibi değil mi? Vurdu mu bu hasarın bir de %6'sını keseceksin. 10 numara 5 yıldız. <laughs> İtemlerimizi şu şekilde kurduk. İtem tanıtımımızı, reklamımızı da yaptığımıza göre bakalım. Şu an 249 M paramız var. Sabah kalktığımızda bu miktar ne kadar olacak? Yine satıcı arkasında yerimizi almış bulunmaktayız. Nihayet Nesne Market problemleri çözüldü. Şöyle 3 günlük kişisel premium dükkanı indirdim abi. Ticaret camımı da aldım nihayet. Artık hani bir şeyler alabileceğiz. Ben biraz cam avcılığı yapayım. Şöyle güzel değerlendirebileceğimiz bir şeyler bulayım. Artık biraz da taktiğe, tüyoya geçelim abi yavaş yavaş. Hemen geliyorum. Abi aslında bu bilindik taktiklerden, yani tek tek ya da ucuzlardan, böyle camın ucuzlarından gece cilti toplanır ve toplu bir şekilde pazara atılır. Yani bu topluların çoğu da muhtemelen dediğimiz şekilde toplanıp pazara atılmıştır. Şu an gece ciltlerinin tanesi 11.900 civarlarında. Gördüğünüz gibi o da 11. sayfada. Şimdi şurada çok güzel bir şey buldum abi. Şöyle 10 tane gece cilti 90M. Biz bunu 1 won 5M'ye attığımızda yine en düşük fiyattan sorguladıkları zaman bireysel fiyattan en başta bizimki görünecek. Hatta yani 1 won 7M 8M'ye de atabiliriz. Bizim için tatlı olur. Onu da şimdi kişisel premium dükkanımı hemen aktifleştirdim abi. Pazara ekleyelim. Sağlam iplerimizi yerleştirelim. Bunlardan da 3-4 Paketi böyle satıldı. Beşli beşli, onlu onlu ayırmıştık biliyorsunuz. Ben şimdi avcılığa devam. Bakın bir de şöyle bir şey var agalar. Şimdi sarı parça biliyorsunuz cennet itemlerinin 6-7 atma malzemeleri. O yüzden de çok revaçta bir parçadır. Evet, piyasası şu an ucuz. Ancak şöyle bir sistem gerçekleştiriyoruz abi. Buralardan onlulardan, birlilerden hani piyasa altına düştükçe toplayıp 200'lü yapıp gelip camın ilk fiyatları ne olacak şekilde işte 34.900 falan atabiliyoruz. Şu an ancak burada bize ekmek çıkmaz. Ona baktım, kontrol ettim. Ama bir taktik olarak yine aklınızda kalsın. Ve agalar baktım ki hani böyle Tici Reis'imizin bölümlerinde böyle büyük riskler yok. Tabi bizim için büyük. Şöyle iki tane grana çekmek istiyorum. Hem çarın bir şansını ölçmüş oluruz. Hem de geçerse paramızı won'a çevirmiş. Çıtırda bir kar elde etmiş oluruz. Şöyle iki tane grana deneyelim. Bakalım artık neticesi ne olacaksa ona göre videonun geri kalanını artık şekillendireceğiz. Hani bu durum biraz beni heyecanlandırdı açıkçası. İyi de oldu. Şöyle Titçi reisimizin hem de bir şansına bakmış olalım. Geldim abi. Şöyle elimizde iki tane antika grana var. Çok çok büyük bir risk değil aslında ama tabii Titçi reisin hani sıfır yankla çöp toplayarak başladığını düşünürsek.
İnanmıyorum ya. Ya ne diyeceğiz? Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Yapma be. <laughs> Keşke burada bir tık şanslı olsaydı. Can sağ olsun, yapacak bir şey yok. Yine böyle şeyler deneriz elbette. Ben şimdi biraz çöp avcılığına tekrar çıkmaya devam edeceğim. Bu arada lisan yüzükleri çok doldu. O yüzden şu an bunları almıyorum. Yoksa onları da buldukça alıp pazara muhakkak ekliyordum. Bir de arkadaşlar Titçi Reis'i 35 level'e kasacağım. Bir, bağırmaktan konuşabilmek için. İki, enerji parçası yapabilmek için. Enerji parçası inanılmaz karlı. Ona da giriş yapacağız. O yüzden Titçi Reisimizle yani biraz da para kazanmaya böyle alternatif yollardan da devam etmek istiyorum. Şunu da şöyle can fiyatına atalım abi. Yapacak bir şey yok. Denedik, olmadı. Olsaydı 2 won 10 M gibi bir bakiye kazanacaktık. Derken bu arada direkt satıldı Grena. Paramız geri geldi. Ben o zaman şu parayı alayım da belki bir şeyler düşürürüz. Abi şöyle bir tane 6 ateş artı 7 demir kask buldum. Biliyorsunuz biz bunun 10 ateşine daha Lucifer bölümümüzde 2 won gibi para saydık. 35 M'ye kurmuş. Tabii kontrol de ettim yani önümüzde öyle bir şey de yok. Bunu aldım abi. Bunu hatta şöyle yani biraz saçma fiyattan koyacağım. Yani satılacağını da düşünüyorum. Şöyle hatta yani 90 M'ye atalım. En azından Grena'mızın zararını çıkarır. Yine güzel bir parça abi. Bir KEP 6 ateş 40 M'ye koymuş. Abi biz 65 M'ye hem abanoz bilezik almıştık hem de 10 ateşli almıştık. Yani bu çok rahat 1 won seviyesinde gidecektir abi. Hani böyle katta işte atayım da çarotu da kasılsın diyenlerin tercihi oluyor bunlar. Bunları böyle pazarda bırakmayalım. Şöyle artık tabii elimizdeki parayı da bitirmiş olduk. Size toparlayayım abi burayı. Pazarda neler var onları göstereyim. Şöyle gece ceditlerini 1 won 5.5 M'den attım. İşte aldığımız bileziği şimdi 1 won'dan attık.
Ayakkabımız 1 won'dan, yine kılıcımız 1 won'dan. 1 won 15 M'den deri kapşonu attık. Demir kaskı zaten az önce gördünüz. Şöyle arkada da sağlam iplerimizle yine lisan yüzüklerimiz var. Pazarımız da bu şekilde. Bu bölümlük de bu kadar olsun. Bir sonraki bölümde artık bu pazarın sonuçlarına birlikte bakarız. Kalan paramızla da şöyle iki tane Razador sandığı aldım kadar. Hem alev çıkma ihtimali hem de bir exp gelme ihtimali olabilir diye. Çünkü Razador sandıklarından 1 milyon exp kadar atıyor ve çok iyi level aldırıyor. Ya bir de böyle yalandan bir alev verse aslında çok büyük zarar kapattırır bize. Hadi şöyle başlayalım. Ruh taşı artı, zehir kılıcı artı 3 ve evet 17 level oldu Titçi reisimiz. Çok güzel. Kaplan kalkanı artı 2. Ulan kırmızı iksir B yazıyor ya böyle. Hani ejderha alevinde de B yazıyor. Abi şey zannettim ya, alev zannettim yemin ederim. Vurduk 1 mi? Evet, buradan da güzel bir zarar etmiş olduk ama en azından 17 level olduk. Peki 60 ortalama mısın abi? Yok, 12 ortalama. <laughs> Olmadı, bu da yemedi. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim.